Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluhu. Amma ba'd fe ya ibadallah, usikum bi tekvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine tegav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanellezî yesrâ bi'abdihi leylen minel mescidil harâmi ilel mescidil aqsâ illezî bâraknâ havlehu linuriyehu min âyâtinâ innehu huves-semî'ul basîr. Sadakallahul azîm. Değerli cemaatimiz, okumuş olduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Kendisine ayetlerimizden bir kısmını gösterelim diye kulunu bir gece Mescid-i Haram'dan çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah'ın şanı yücedir. Hiç şüphesiz ki Allah hakkıyla işitendir, hakkıyla görendir. Aziz müminler, önümüzdeki pazar gününü pazartesiye bağlayan gece hep birlikte Miraç gecesini idrak edeceğiz inşallah. Bizleri bu mübarek geceye ulaştıran Cenab-ı Hakk'a sonsuz hamdü sena, ümmeti olmakla şeref bulduğumuz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a da sonsuz salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak Miraç gecesi huzuruna kabul buyurduğu sevgili Peygamberimizi üç büyük ikramla ümmetine yeniden gönderdi. Bunlardan bir tanesi ümmeti Muhammed'den olup Allah'a şirk koşmayanların eninde sonunda mutlaka cennete girecekleri müjdesidir. Diğeri Amener Resulü olarak bildiğimiz ve bizlere imanı, kulluğu, hesap gününü, Allah'a yakarışı öğreten Bakara suresinin son iki ayeti kerimesidir. Bir diğer müjde ise kulun Rabbi ile buluşması olan namazdır.
Değerli cemaatimiz, Süleyman Çelebi'nin Mevlidi Şerif'te sen ki mirac eyleyip ettin niyaz, ümmetin miracını kıldın namaz dizeleriyle ifade ettiği gibi namaz müminin miracıdır. Dinimizin direği, gözümüzün nuru, kalbimizin huzurudur. Allah'ı anmanın en güzel şekli, ibadetlerinde en faziletli olandır namaz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu üzere, namaz kıyamet günü kulun ilk hesaba çekileceği ameldir. Namaz, mümini koruyan manevi bir zırhtır. Huşu içerisinde kılınan namaz, mümini hayasızlıktan ve kötülüklerden alıkoyar. Namaz, af ve mağfiret vesilesidir. Beş vakit namaz ve cuma namazı büyük günah işlemedikçe küçük günahlarımıza kefarettir. Değerli cemaatimiz, müminin dirilişi ancak namazla olur. Mümin namazla huzura erer. Rabbi ile olan bağını namazla kuvvetlendirir. Nefislerimiz namazla arınır. Ruhlarımız namazla kemale erer. Kıymetli müminler, geliniz Miraç hediyesi namazlarımızı Yüce Mevla'nın rızasını kazanmaya vesile kılalım. Namazlarımızı zayi etmeyelim. Samimiyetle ve hakkını vererek eda etmeye gayret edelim. Hutbemizi bir ayeti kerime mealiyle tamamlayalım. Ailene namazı emret ve kendin de ona devam et. Senden rızık istemiyoruz. Sana da biz rızık veriyoruz. Güzel akıbet Allah'a karşı gelmekten sakınanların olacaktır. Kâle aleyhissalatu vesselam, Ettâibu minezzemme kemen lâ zenbe leh, estağfirullahil azim ve etûbü ileyh ve es'elullâhe li ve lekumut tevfîk. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam. Sadakallahul azim.